Abi. Abi. Hadi. Ben çıkıyorum yukarıya.
Ama Nazcığım, hepinize güzel güzel elbiseler alacağız. Hem bak, sana benim gelinliğimin aynından alacağız.
Ben gelinlik istemiyorum. Elbise de istemiyorum. Benim elbisem var.
Ama abilerine de smokin alacağız. Onlar damat gibi olacaklar. Hem sen benim gibi olmak istemez misin?
Hayır.
Ne oluyor ya? Deli misin oğlum? Ne vuruyorsun kapıyı? Ödüm koptu.
Çok konuşma da yat. Hastayız biz.
Niye, ne oldu ki?
Kabus gerçek oldu. Cici anne geliyor. Bizi damatlık almaya götürecek.
Ne? Yat, geldi.
Aa,
Günaydın.
aa,
Ee, uyanın bakalım uykucular.
aa, Aslı abla. Hoş geldin.
Aa, Ege?
Aa, aa, aa,
Bora, iyi misiniz?
ateş.
Aa,
Hay Allah ya. Turna, Asiye Hanım.
aa,
Aa, aa.
aa,
Ne oldu? Bir şey mi oldu aslanım?
Geldik, ne oldu?
Çocuklar hastalanmış, kimsenin haberi yok.
Ne oldu Aslı? Çocuklar, siz niye kalkmadınız hala?
aa.
Ateşleri varmış. Ne yapsak acaba? Hemen doktoru aramamız lazım herhalde.
Gidin. Kış. Kış. Gidin dede. Kurtar beni bunlardan.
Hay Allah. Benim yapabileceğim bir şey var mı?
Tamam Aslı'cığım. Siz çıkın. Ben ilgilenirim çocuklarla.
Peki.
Sen merak etme.
Oh be, son anda. <laughs>